Pardon, bunu kaldırmama yardımcı olabilir misiniz acaba? İçeri götürmem gerekiyor da.
Dur bakayım, ben bırakayım bakayım, çekin oradan.
Şöyle şuradan alabilirseniz aslında ben de bir tarafından tutayım. Siz şöyle isterseniz. Şu taraftan daha kolay olacak gibi ama. İçeride evet duracak.
Ama sen bırak. En iyisi.
Sen benim bakayım.
Bir de kaldıramazsan falan.
Oo, bayağı ağır. Siz kaldıramazsınız bence.
Deneyelim isterseniz.
Yok, yok, siz kaldıramazsınız. Ben bunu şöyle dikerim ama gerisinde de...
Siz yardımcı olabilir misiniz acaba içeri taşımam için? Biraz ağır galiba.
<laughs> Bayağı bir ağır.
Abla bu kalkmaz ki ya.
Kaç kilodur sizce?
Yüzü geçik bu.
Dikkat edin, elinize dönüyor.
Bu elden kalkacak bir şey değil abla. <laughs>
Sizce tek başına bir insan bunu kaldırabilir mi?
Yok.
Peki ben size bir bilgi vereyim. 1915 yılında Çanakkale'de Seyit Onbaşı bunu tek başına kaldırdı ve namlunun ucuna sürdü. Savaşın seyrini değiştirdi. Peki o nasıl yaptı tek başına sizce?
Şu an onu yapabilecek Türkiye'de ben yok. Bence yok yani. Eşim de dahil.
Tüylerim diken diken oluyor, anlatmaya gerek yok yani. Bunu yaşayanlar bilir. Biz bilemiyoruz. Bu vatanı kurtarmak için hiçbir şey yok. Onların bize verdiği vatanı biz sadece rahat bir hayatı yaşıyoruz.
Tabii ki iman gücüyle yani. Başka bir şey değil. Yoksa normal kaldıramam, kımıldatamam.
Evet.
Bu topu tek başına kaldıran Seyit Onbaşı ve arkadaşlarının kahramanlıklarını Talas Belediyesi Çanakkale'den Cumhuriyet'e 100. Yıl Müzesi'nde görebilirsiniz.
Bu toprakları vatan yapan kahramanların izinde. 30 Ağustos zaferi, milletimizin bağımsızlık aşkının ve vatan sevgisinin ölümsüz nişanesidir. Ne mutlu bu zaferi omuzlayanlara, ne mutlu bu vatana sahip çıkanlara.